Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Değerli Müslümanlar, normalde dersimiz Müddessir suresinden son dersi işleyecektik. Ama tabi malumunuz geçen hafta kutlu doğum haftası başladı. Bu vesileyle bununla ilgili birkaç kelam etmek istiyoruz. Şimdi geçen hafta aslında başladı da biz buradan bahsetmedik. Şimdi tabi medyada şurada burada herkes bir şekilde kutlu doğumu bir şekilde yad ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu zamanda doğmuş. Onunla ilgili bazı toplantılar yapılıyor. Bazı seminerler yapılıyor. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şerefine bazı etkinlikler hepimizin gördüğü gibi yapılıyor. Ama tabi aslında burada kutlu doğumu gerçekten kutlayacaksak nasıl kutlamamız lazım? Yani hakikaten yemekler vererek, bir araya gelerek, müzikler eşliğinde bir şeyler yapmak mı? Yoksa gerçekten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı anlamak mı? Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın biliyorsunuz altmış üç yıl boyunca muazzam bir siyeri söz konusu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vahiy ona gelmeden evvel de bir mücadele söz konusu. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vahiy geldiğinden sonra peygamber olarak bu mücadelenin aslında başlangıçta olan mücadelenin devamı daha da devam ediyor. Şimdi önce Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kim? Bak burası kalabalık. Şöyle geçin biraz, rahatların nefes alın. Böyle geçin biraz, bu taraflara geçin. Daha rahat edersiniz. Bak şurada oturabilirsiniz. Geçin geçin Mahmut, geçin. Şimdi <clears throat> ya biraz rahat oturun, nefes alın. Kalabalık olunca insan nefes de alamıyor doğru düz. Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nereden başlıyor onun terbiyesi, onun peygamberliğe hazırlanışı? Biliyorsunuz Resulullah Aleyhisselam, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Abdullah'ın oğludur. Abdullah Abdülmuttalib'in oğludur. Muttalib de Haşim'in oğludur. Aslında tam baktığımızda Seydam da burada bizden iyi bilir. Aslında biz ona buyur dedik de sağ olsunlar gelmediler. İnşallah daha değişik zamanlarda o da bize sohbet eder. Faydalanırız. Hocamızı gıyabeni iyi tanıyoruz. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Abdullah'ın oğlu, Abdülmuttalib'in oğlu, Abdülmuttalib ve Haşim'in oğludur. Haşim ise muazzam bir insan, mükemmel bir insan ve Haşim Hazrecli Selma ile evleniyor.
Yani Medine'de bulunan, onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, şimdi biz zaman zaman bahsediyoruz ya, Mekke'den Medine neden geldi? Şimdi birisinin bir yere gitmesi için bir kapının olması lazım, bir bağın olması gerekiyor. Onun için zaman zaman burada vurguluyoruz ayetlerle, hadislerle. Akraba hukukunun çok önemli olduğundan bahsediyoruz. Çünkü birisi İslami çalışmaları yürütürken, İslami alanda bir faaliyet yaparken kiminle yapar? Değil mi? Bir bağın olması gerekiyor. Bir şekilde bir bağınızın olması lazım. Onun için onlar Resulullah Aleyhisselatü uzaktan dayıları olur o Hazreçler. Hazreti Selma ile evleniyor. Ama Selma'nın bir şartı vardır. Selma'nın şartı, ben Medine'de kalacağım ve Medine'de çocuk dünyaya getireceğim. Haşim bir ticaret için giderken, Şam'a giderken Gazze'de vefat ediyor. Rivayetlere göre yirmi beş otuz o civarlarda yaşları öyledir. Haşim vefat ediyor. Ama mükemmel bir insan. Hazreti Selma da ailesinin içerisinde kalıyor ve orada Abdülmuttalip dediğimiz kişiyi dünyaya getiriyor. Onun ismi nedir? Abdülmuttalib'in adını bilen var mı?
Şeybe.
Şeybe'dir. Şeybe'yi dünyaya getiriyor. Şimdi Şeybe dünyaya gelmiş, çok mükemmel bir çocuk. Sonra Abdülmuttalip olacak. Günün birinde, yani biz burada hızlı hızlı geçeceğiz ki Resulullah Aleyhisselam hayatına gelelim. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına gelmeden evvel de bazı şeylerden haberdar olmak lazım, değil mi? Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sıradan bir ailenin de çocuğu değildir aslında. Böyle sıradan işte apar tupar bir ailenin çocuğu değil. Babası nasıl terbiye, dedesi nasıl terbiye, dedesinin babası nasıl bir terbiyeden geçmiş ve nasıl bir neneleri var, nasıl bir anneleri var. Buraya gelmek için kısa bir özet yapacağım, sonra Resulullah'ın hayatına başlayacağız. Resulullah'ı nasıl anlayalım, gerçekten nasıl kodlayalım, onu vurgulamak için söylüyorum. Yani güzel yemekler verilebilir ama bu yeterli midir? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı anlamak lazım. Hazreti Selman'ın çocuğu Şeybe Medine'de. Ve bir gün oradan geçen birileri bunu görüyor. Tabi hikaye uzundur, farklı rivayetler vardır, oraya fazla girmeyelim. Ondan sonra geliyor Mekke'de Muttalib'e diyor ki, sizin işte onun diyor ki ben Haşim'in çocuğuyum diyor. Babam da öldü, ben burada kaldım. Sizin orada pırıl pırıl bir çocuğunuz var ki siz nasıl orada bırakırsınız diyor. Muttalip biniyor devesine, atına, her neyse gidiyor Medine'den Şeybe'yi alı geliyor. Gelirken rivayetlere göre toplulukların önünden geçiyor. Bu kimdir? Abdi, benim kulumdur diyor. Köle olarak aldım diyor. Ondan sonra Abdülmuttalip yapışıyor. Abdülmuttalip böyle bir Abdülmuttalip. Şeybe Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dedesi ve mü- mükemmel bir insan.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dünyaya geldiği yıl fil hadisesi vuku buluyor. Yine Abdülmuttalib'in müthiş bir durumu söz konusu oluyor. Ve bunları anlamak lazım. Ama esas anlamamız gereken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nasıl bir liderdi? Nasıl anlasak Resulullah'ı anlamış oluruz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı şöyle anlamak lazım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hilful Fudul denen bir durum söz konusu. Harbul Fucar diye bir savaş oluyor. İnsanlar birbirinden öldürüyor. Bunun neticesinde oranın akil adamları, gerçekten de akil adamları toplanıyorlar. Diyorlar ki biz bir karar verelim, biz bir araya gelelim. Burada kimse kimse zulmetmesin. Kimse kimse baskı kurmasın. Kimse kimseyi incitmesin. Ve Abdullah bin Cüd'an'ın evinde toplanıyorlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam peygamber olduğundan sonra da buna vurgu yapıyor. Öyle bir toplantı yapıldı ki şu anda da davet edilirsem o toplantıya iştirak ederim der. O toplantıya kimden gelirse gelsin, kime yapılırsa yapılsın, zalimin karşısında mazlumun yanında olacağız. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hayatına ilk başladığı anda, yani hayata yeni başlamış. Çünkü ilk çocukken bu toplantıya katılmış. İlk kararı, ilk to- katıldığı toplantıda böyle bir karar alınıyor. Kimden gelirse gelsin, kime yapılırsa yapılsın, zalimin karşısında mazlumun yanında olacağız. Şimdi biz buradan ders çıkarmamız lazım değil mi? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı anlamaya çalışalım. Kimden gelirse gelsin, kime yapılırsa yapılsın, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayata atıldığı ilk anlarda alınmış olan karardır. Zalime karşı mazlumun yanında olmaktır. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam anlatılacak çok şeyler var da böyle özet birkaç parçadan bahsedeceğiz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam peygamber oluyor biliyorsunuz. Ve peygamber olmadan evvel ismi Muhammedül Emin'dir. Allah-u Teala peygamberliği ona verdiğinden sonra Muhammedül Emin olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, biz derslerde işledik ya. Ne dediler? Deli dediler, yalancı dediler, kahin dediler, şu dediler, bu dediler. Hiçbirisi tutmadı ya olsa olsa sahir dediler. Dediler mi? Dediler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu mücadelesinden zerre kadar geri adım atmadı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ambargo konuldu. Haşim ve Muttalip oğulları zaten biliyorsunuz biz orada fazla detaya girmedik. Haşim, Muttalip, Abdüşşem ve Nevfel var. Dört kardeşler. Nevfel ve Abdüşşems'in çocukları Resulullah'tan yana tavır koymuyorlar. Ama Muttalip ve Haşim'in çocukları Ebu Leheb dışında ambargo yıllarında hepsi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan yana tavır koymuşlar.
Ebu Leheb'in dışında. Zerre kadar geri adım söz konusu değil. Her ne olursa olsun, her ne yapılırsa yapılsın, taviz yok, geri dönüş yok. Allah-u Teala'nın vermiş olduğu emaneti yerine getirmek için bütün çabasını sarf ediyor. Aç kalıyor, belki perişan oluyor, işkence görüyor ama davanın başarıya ulaşması için çaba sarf ediyor. Bu çok önemli değil midir? Böyle anlamak lazım Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı. Biz acaba Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bize ulaştırmış olduğu dava ne kadar sahip çıkıyoruz? Yani müzikli, yemekli toplantılarla sahip çıkabiliyor muyuz acaba? Öyle olunca sahip çıkıyor muyuz? Öyle bir durum mu oluyor acaba? Bunu anlamaya çalışmak lazım. Bence değil. Ha biz onlar niye yapıyorlar diye onlara da kızmıyoruz ama asas anlamamız gereken nokta bu. Bu dava nasıl sahip çıkıldı? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret edecek. Duruşa bak. Kimlerden kaçıyor? Mekke müşriklerinden. Niçin kaçıyor? Onu öldürme planları yapmışlar. on tane genci toplamış. O Mekke e, şurası, Mekke heyeti, Mekke hükümeti her aşirete bir genç Resulullah'ın kapısında bekleyecekler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çıkar çıkmaz onu birden vuracak. Onun, Resulullah'ın kanı bütün Mekkelilere dağılacak ve dolayısıyla kimse onlardan intikam alamayacak. Haşim ve Muttalip oğulları intikam alamayacaklar. Bu halde ne yapılır değerli arkadaşlar? Duruşa bakın, izana bakın, geniş, geniş fikirli insana bakın. Gerçekten de önder ve lidere bakın. Ne yapılır? İnsan alır pılını pırtını kaçar. Resulullah öyle mi yapıyor? On kişi de onu öldürmek için kapıda bekliyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o müşriklerden almış olduğu emanetleri yerine teslim etsin diye Hazreti Ali yerine bırakıyor mu? Bırakıyor, değil mi? Amcasının oğludur ve evlatlık olarak o bakmış ona. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali büyütmüş. Evladı gibi baktı Hazreti Ali. Oraya bırakıyor yatağına, değil mi? Bu emanetler şuna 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 teslim edilecek ve sakın ha bu emanetler yerine ulaşsın diyor Hazreti Ali'ye. İşte önder böyle olur. Rehberlik böyle olur. Komutanlık böyle olur. Kaçıp giderek olmaz. Sonuna kadar emanetler teslim edilir. on kişi de onu öldürmek için bekliyor. Çünkü Muhammedül Emin olduğu için onunla can başla mücadele eden o müşrik topluluk bile Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a emanetini yine teslim ediyor. İşin ilginç yanı bu. Burada ne dersi çıkarmak lazım? Her kim olursa olsun Bizim düşmanımız bile olsa bize güvenmeli değerli arkadaşlar. Resulullah Aleyhisselam bu dersi veriyor bize. Emin olmamız gerekiyor. Bizi sevmez, davamıza karşı olur. Bizi belki zarara uğratmaya çalışır ama nihayetinde emanet söz konusu olduğunda emanetimizi bize teslim edebilmeli. Bu eminliği sağlamalıyız. Böyle emin olmalıyız. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle hatırlanır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle büyük lider olduğu ortaya çıkar. Ve yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye gitti. Medine'ye gidiyor değil mi? Medine'ye gidiyor. Kim gitmiş Medine'ye? Peygamber gitmiş, komutan gitmiş. Oradakiler onu bekliyorlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine'deki hayatına bakıyoruz. Müthiş olaylar söz konusu olmuş. Ama çok da onlara girmeyelim. Çünkü esas değinmek istediğimiz birkaç konu daha var. Fazla da zamanınızı almayalım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Bedir Savaşı oluyor, Uhud Savaşı oluyor ve müthiş olaylar oralarda oluyor. Mesela Bedir Savaşı'nda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam öz amcası Abbas, hatta bazı rivayetlere göre o zaman Abbas iman bile etmiş. Öyle rivayet edenler bile var. Öz amcası Abbas rehin alınıyor. Esir alınıyor. Ve o zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın istişareler sonucunda çıkan karar, fidye karşılığında bunları verelim. Fidye karşılığında bunları bırakalım. Bazı sahabiler buna karşı çıksa da genel kural öyle çıkıyor. Kaide istişare neyse öyledir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam amcası Abbas'a miskale zarra torpil geçmiyor. Bu benim amcamdır. Bunu görmeyin. Bunu şöyle bırakalım demiyor. Hatta benim param yok. Sen benim Mekke'de avuç açmamı mı istiyorsun dediğinde senin yengeme bırakmış olduğun diğer altınlar nerededir diyor. Onlara ne yapıldı diyor. Orada da bir mucize de gösteriyor. Çünkü Hazreti Abbas bazı altınları eşine bırakmıştı. En ufak bir torpil söz konusu değildir. İşte böyle bir lider. Torpil de yok, iltimas yok. Bizim akrabamızdır, arkadaşımızdır. Bazı yanlışlar yapmış, bunları görmemezlikten gelelim, ne olacak? Yani biz kalkıp da amcamızı mahcup edecek değiliz ya demiyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü önce Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu dini yaşaması gerekiyordu. Hatta ilk surelerde işlediğimiz derslerde de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsına hitap söz konusuydu ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsı önce tam iman etmesi gerekiyordu ve tam yerli yerine getirmesi lazımdı.